Herkese selamlar, herkese merhabalar. Kampüse Girdik serisinde yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Haliç Üniversitesi'ni gezeceğiz. Bütün detaylarıyla tanıyacağız. Hadi gelin başlayalım. Yanımda Serkan Bey var. Serkan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii hocam. Serkan Denizli, üniversitenin kurumsal iletişim müdürüyüm ben.
Hı hı.
Bugün ben eşlik edeceğim size. Sizi kampüsümüzde görmek tekrar çok güzel hocam. Her zamanki gibi.
Kesinlikle.
Umarım kampüsümüzün, üniversitemizin enerjisini hem size hem arkadaşlarımıza geçirebiliriz bugün. Haliç Üniversitesi hocam biliyorsunuz Türkiye'nin öncü vakıf üniversitelerinden, ilk vakıf üniversitelerinden bir tanesi. 1998 yılında bizim LÖSEV'in Çocuklar Vakfı tarafından kurulan bir üniversite ve o günden bugüne kesintisiz eğitim hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Bizim 35 binden fazla mezunumuz var bugüne kadar verdiğimiz farklı alanlarda sağlık, spor, sanat, teknoloji, tasarım gibi ve bugün yine aynı enerji ve özveriyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Buradan ne tarafa doğru gidiyoruz şimdi?
Hocam şimdi şuradaki yeşil alana geçeceğiz. Orası kampüsümüzün, öğrencilerimizin en çok vakit geçirdiği alanlardan bir tanesi.
Öyle mi?
Klasik üniversitede çimlere uzanıldığı, kitapların okunduğu, daha doğal hareketleri yerler.
Aa. <laughs>
Zamana kadar 2023 yılından itibaren buradaki 5. Levent kampüsümüzdeyiz.
Hı hı.
All in one konsept diyoruz biz buradaki kampüsümüz için.
Evet.
Yani tüm imkanlarımızı öğrencilerimize tek bir kampüste sunuyoruz.
Hı hı.
Tabii ki üniversite öğrencilerinin esas amacı buraya gelirken bir meslek sahibi olmak, o mesleğin en iyisi olmak ki biz de bunun için gerekli yardımı sağlıyoruz arkadaşlarımıza.
Hı hı. Çok güzel.
Ama bununla beraber biliyorsunuz ki kişisel gelişim ve sosyal gelişim çok önemli üniversite için.
Tabii.
Bu kampüste öğrencilerimiz spor imkanlarından faydalanabiliyor, kültür sanat faaliyetlerinden faydalanabiliyor, yüzebiliyorlar, spor yapabiliyorlar, kafelerimiz var.
Hı hı.
Tüm öğrencilerimiz aynı kampüste bundan faydalanabiliyor.
Çok güzel. O zaman kafelerde bir kahvenizi içeceğim bir.
Kesinlikle.
Sporlar, bilmiyorum, basket falan oynar mıyız acaba?
Biz isteriz hocam.
<laughs> Tamam peki, iddialıysanız ben varım.
<laughs> Yetenekli olduğunuzu biliyorum bu konuda.
<laughs> Peki.
<laughs>
Serkan Bey, şimdi Mimarlık Fakültesi önündeyiz. Neler var içeride? Bizi neler bekliyor?
Mimarlık Fakültemizde mimarlık, iç mimarlık ve endüstriyel tasarım bölümlerimiz var.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu bölümde biraz daha hocam hala usta çırak ilişkisinin olduğu, çizim atölyelerinin, teknik becerilerin önemli olduğu bölümlerden, fakültelerden biri.
Hı hı.
İsterseniz şimdi örnek bir laboratuvar görelim içeride.
Olur hocam. Mimarlık Fakültesindeyiz ve şimdi yanımda Erdem Hocam var. Erdem Hocam, sizler neler yapıyorsunuz? Ben merak ediyorum. Sizden dinlemek istiyorum.
Buradaki eğitim modeli geleneksel eğitim modelinden biraz farklı.
Hı hı.
Burada da görmüş olduğunuz gibi Dersler gruplar halinde yapılıyor.
Hı hı.
Genel olarak sadece dersliklerdeki bu iletişim değil, her zaman 7/24 öğrenciler ve hocalar arasında bir iletişim var ve olmalı.
Hı hı.
Çünkü burada öğrenci yetiştirmek, aslında öğrencisinde bir birey yetiştirmek felsefesini önemsiyoruz.
Çok güzel.
Çünkü diğer türlü kesilmeler oluyor ve bu bütünleyemiyor, bütünleşik bir duruma gelemiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı öğrencilerle çok keyifli ilerliyor diyeyim.
Çok güzel. O hocam büyük büyük maketlerle gençlerle zorlanıyorlar değil mi?
<laughs> Evet. Bol bol zaten bunlar üzerinde de espriler de döner.
<laughs> Dönmez mi?
Genelde zor, zor geçer, uykusuz geceler öğrencilerimizin olmazsa olmazıdır diyeyim.
<laughs>
Evet, kesinlikle.
Peki kolay gelsin hocam. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi Serkan Bey, Güzel Sanatlar Fakültesi karşımda. Şimdi arkamda da çok güzel bir grafiti çalışması var.
Evet.
Bunları siz yaptınız belli ki.
Evet hocam, öğrencilerimiz yaptı.
Evet.
Ben yaptım demeyi çok isterdim ama öğrencilerimiz ve hocalarımız yaptı.
<laughs> Peki Güzel Sanatlar Fakültesi.
Evet.
Neler var hocam içeride? Bizi neler bekliyor?
Şimdi hocam bugün size çok fazla laboratuvar ve atölye göstereceğiz.
Hı hı.
Üniversitemizde 100'ün üzerinde laboratuvar ve atölye var çünkü.
Çok güzel.
Güzel Sanatlar Fakültesi ve Yabancı Diller bölümlerimiz burada. Aynı zamanda meslek yüksekokullarımız bölümlerimiz burada olacak.
Hı hı.
Şimdi içeride bir MEK laboratuvarı göstereceğiz size. MEK laboratuvarlarımızdan bir tanesi. 6 tane MEK laboratuvarımız var üniversitede.
Hı hı.
Tasarım yönünde kendini geliştirmek isteyen öğrencilerimizin kullandığı laboratuvarlar bunlar.
Evet.
Dilerseniz bir örneğini görelim.
Şimdi yanımda Ayça Hocam var. Ayça Hocam, siz kimsiniz ve burada neler yapıyorsunuz?
Merhabalar, ilk önce hoş geldiniz. Ben Haliç Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım Bölümündeyim.
Hoş bulduk.
Öğretim görevlisi Ayça Aydan Kaymaz.
Hı hı.
Biz burada Güzel Sanatlar Fakültesi olarak 6 bölümümüz, 6 aileyiz. Burada grafik tasarım bölümü, görsel erişim tasarım bölümü, dijital oyun tasarımı ve çizgi film, animasyon bölümleri burada öğrencilerimiz derslerimizi işliyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada dijital tasarım programlarından ambalaj grafiği tasarım derslerine, reklam grafiği tasarımından video, kurgu, ses tasarım derslerine, hareketli grafik tasarım gibi birçok derslerimizi, proje derslerimizi ve uygulamalı derslerimizi işliyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda hem teknik beceriler elde ediyorlar. Teknik becerilerin yanı sıra yaratıcı düşüncelerini, fikirlerini somutlaştırarak hayata, tasarıma dönüştürdüğü bir alan burası bizim için.
Hocam yemekler aranız nasıl?
İyi. Ama kendime de bakıyorum tabii yani.
Güzel. O zaman <laughs> şimdi seveceğiniz bir yere geçeceğiz hocam.
Çok da yemiyorum. Öyle mi? Kokular falan?
Evet, gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüz ve aşçılık bölümümüzün kullandığı mutfaklara geldik.
Çok güzel.
Belki sizin için bir sürpriz de vardır.
İnşallah. <laughs> Şefim kokular <laughs> çok güzel ama <laughs> anlatır mısınız bir an önce, yoksa bizim tansiyon düşecek burada.
Evet.
<laughs>
Öğrencilerimiz burada neler yapıyor? Ben kendi özelimde, mutfak dersleri özelinde Bir haftalık planımız var. Haftalık yapacağımız ürünlerimizin olduğu plan var.
Hı hı.
3 ürün, 2 ürün gibi ürünler yaparak ürünün hem öncesinde biz demo tezgahında ürünün yapımını öğrenciye gösteriyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında öğrenciyle beraber sahanın içerisine girerek arkadaşlarımızla beraber, katılan arkadaşlarımızla beraber ürünümüzü gerçekleştiriyoruz. Burada pişirme teknikleri, sunum teknikleri, ürünü hazırlama, doğru fırında hangi ısıda pişer ürün, tereyağı kullanırsanız ne olur, pastacılık özelinde konuşuyorum, sıvı yağ kullanırsanız ne olur, neyi ne kadar kavuracağız ve ne kadar pişireceğiz gibi kısımlar tabii ki pişirme tekniklerinde bizim için çok önemli.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Bütün detaylar sizde ve son yıllarda bu alan inanılmaz ciddi revaçta hocam, değil mi?
Sayın Hocam. Özellikle MasterChef programı, The Taste gibi programlar, büyük şeflerimizin, sektörde marka olan, zaten alanda marka olarak çalışan şeflerimizin de katılımıyla birlikte Sayın Hocam, programlarla birlikte inanılmaz bir sükse aldı gastronomi bölümü.
Evet.
Özellikle 2010'lu yıllardan sonra.
Hı hı.
Zaten popülerleştiği dönemlerin ilk mezunları aslında bizleriz.
Değil mi?
Bizler de şimdi aldığımız bayrağı teslim etmek için tabii ki elimizden geleni yapıyoruz.
Çok güzel o zaman yeni öğrencileri o bayrağı devretmek için hocam pastalara devam.
Evet. Evet Sayın Hocam. Evet hocam.
Evet Serkan Bey, şu an neredeyiz? Bize anlatır mısınız?
Hocam şimdi tasarım dedik. Tasarımın başka bir kısmını yukarıda gördük. Bu sefer biraz daha el işleri, daha maharet isteyen bir alandayız.
Evet.
Tekstil ve moda tasarımı ile alakalı bölüme geldik.
Hı hı.
Görüyorsunuz burada zaten mankenlerimiz var, öğrencilerimizin çalışmaları var.
Hı hı.
Şimdi örnek atölyemize geçelim.
Hı hı.
Orada hocamız size detayları anlatsın.
Tabii hocam. Önce mimarlığa gittik, sonra dediğiniz gibi farklı tasarımlar. Şimdi geldik burada moda tasarımı. Hepsi iç içe galiba.
Evet hocam, devamı da gelecek. <laughs>
Güzel. <laughs> Evrim Hocam merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanımak isteriz ve bu neler yaptığınızı bilmek isteriz.
Tekstil ve Moda Tasarım Bölümünün bölüm başkanıyım. Bölümümüz üniversitemizin en köklü bölümlerinden bir tanesi. Tabii alanımız da Türkiye için, ülkemiz için önemli bir alan. 4 yıllık lisans eğitimi veriyoruz. Tabii bizim için de çok heyecanlı dinamikler var. Şu anda da zaten dikiş atölyesinden konuşuyoruz. Onun dışında 3 tane daha atölyemiz var. Öğrencilerimiz daha çok magazinsel tarafına hakim oluyorlar. Genellikle ilk tercih yaptıkları zamanlarda.
Hı hı.
Biz tabii aslında alanın ne kadar kadim bir alan olduğunu ve evet geniş ve derin işbirlikleri olduğunu iletmeye, bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Değil mi? Çok geniş.
Yıl da çok hareketli geçiyor. Biz işbirliğiyle yürüyen bir bölümüz.
Hı hı.
Sektörden işbirlikçilerimiz oluyor dönem içerisinde ve akademik yıl içerisinde.
Hı hı.
Bunun çok önemli faydalarını görüyoruz. En azından şöyle bir şey oluyor. Mezun olmadan önce sektörü tanımış oluyor öğrenci ve bu bakımdan da bir köprü niteliği taşıyor.
Çok güzel.
Gerçekten aşkla işine sarılacak öğrencilerimizi biz de hevesle bekliyoruz.
Evet Serkan Bey, bir taraftan bölümleri dolaşıyoruz, fakültelere dolaşıyoruz ama şu an neredeyiz?
Şu an kız öğrenci yurdumuzun önündeyiz hocam. Başta söylemiştik All in One Campus. All in One Campüsümüzün en önemli parçalarından biri de yurdumuz. Kampüsümüzün içerisinde güvenli ve konforlu bir alan vaat ediyoruz öğrencilerimize. Dediğim gibi kız öğrencilerimize özel yurdumuz. 550 kişi kapasiteli.
550.
Evet, 550 kişi kapasiteli yurdumuz. İçerisinde ders çalışma alanları, öğrencilerimizin faydalanabileceği çamaşır ve ütü alanları ve yine çizim atölyemiz bulunuyor.
Serkan Bey, az önce yurdu gezdik. Gayet güzel. Birçok avantaj olduğunu vurguladık. Şimdi neredeyiz?
Yine keyifli bir yerdeyiz hocam.
Keyifli.
Konservatuvar Müdürlüğümüzün önündeyiz. Burada tiyatro, opera ve Türk musikisi bölümlerimiz var bizim. İçeride farklı farklı branşlardan alanlar göstereceğiz size. İsterseniz geçelim.
Tarık Hocam merhabalar. Sizi biraz tanımak isteriz ve neler yaptığınızı bilmek isteriz.
Merhabalar. Ay hay, ben Tarık Duman. Türk Musikisi bölümünde, Haliç Konservatuarı Türk Musikisi bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Neyzenim. Konservatuarımızda 3 bölümümüz var. Biri Türk Musikisi, biri opera ve bir de tiyatro. Şu an tiyatro bölümümüze ait bir derslikteyiz. Burası Black Box.
Hı hı.
Blokta toplam 2 tane Black Box'ımız var ve bir de hareket salonumuz var.
Hı hı.
Black Box'larda oyunculuk derslerimiz devam ediyor. Hareket salonunda da hareket dersleri, dans derslerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Tiyatro için olmazsa olmaz bir envanter burası Black Box'lar. Spot ışıklarımız ve ses sistemleri var. Öğrenciler burada final sınavlarında ve işte sezon sonu çıkartacakları oyuna dair çalışmalarını yürütüyorlar ve derslerini burada yapıyorlar. Konservatuvarımızda müzikle ilgili iki bölümümüz var. Biri Türk musikisi, diğeri de opera. Türk musikisinde sazende ve hanende yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Yani enstrümantalist ve solist yetiştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Halk müziği ve Türk müziği olarak, klasik Türk müziği olarak kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Operada da direkt şancı yetiştiriyoruz aslında. Opera solisti yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Durumumuz müzik bölümleriyle alakalı budur.
Şu an yanımda Aslan Hocam var. Hocam merhabalar. Sizi tanımak isteriz ve bölümle alakalı neler yaptığınızı bilmek isteriz.
Merhabalar.
Bu laboratuvarda neler yapılıyor hocam?
Ben Mustafa Arslan Başar, Haliç Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde Hareket ve Antrenman Bilimleri alanında çalışıyorum.
Hı hı.
Rekreasyon bölümünde öğretim üyesiyim. Bu alanda çalışan yaklaşık 6 tane akademisyenimiz var ki araştırma görevini dahil edersek 10'a yakın araştırmacı var. Alanlarında uzman, hem sahada çalışan, Türkiye'de de sayılı spor kulüplerinde kondisyonerlik ve spor bilimci olarak çalışan arkadaşlarımız var. Dediğim gibi bu alan Birçok üniversitede spor bilimleri fakültesinde maalesef çok yok.
Evet, çok spesifik bir alan hocam.
Evet, Haliç Üniversitesi bu anlamda ilklerden bir tanesi. Bugün sizlere hem üniversitemizin belki de en önemli alanlarından biri olan özellikle Spor Bilimleri Fakültesi'nin hareket ve antrenman bilimleri alanında yapılan bilimsel çalışmaların yönetildiği laboratuvarları gezdireceğim sizlere.
Hı hı.
Ve bugün burada şu anda bulunduğumuz laboratuvar bizim için Türkiye'de de eşine çok az rastlanılan, çünkü maliyetleri bakımından da oldukça yüksek olan ve teknolojisi de çok önce olan bir laboratuvar alanı.
Hı.
Biz burada 3 boyutlu hareket analizlerini kullanıyoruz. Özellikle nitelikli bilimsel çalışmalar dediğimiz altın oran olarak kullandığımız çalışmaların yapıldığı bir laboratuvar.
Hı hı.
Farklı kamera açılarımız var. 8 kameralar. Bunlar 8 kamera çok yüksek düzeyde frame özelliklerine, tarama özelliklerine sahip olup insan hareket sisteminin hem açısal hem de farklı yönlerde şu an ekranda gördüğünüz üzere üzerine markerlar takılarak bir değerlendirmesini yapıyor.
Hı.
Şu an burada bir modelleme var ve bu modelleme yerde bulunan bir kuvvet platformu aynı zamanda çevrenizde gördüğünüz 8 kameradan özel yansıtıcılarla insan vücudundaki eklem bölgelerine yerleştirilen bu yansıtıcılardan aldığı dataları bize bir modelleme olarak sunuyor. Biz de bu modelleme üzerinden kişinin eklem hareket açıklıklarını, açısal kinematiklerini, kinetik verileri ve beraberinde de kuvvet platformu üzerinden de bakın burada yönlerimiz var.
Hı.
Vektörel olarak nasıl bir kuvvet uyguladığını hepsini buradan görebiliyoruz.
Çok güzel.
Özellikle spor performans alanında elit sporcularda, amatör de olabilir ama daha çok elit sporcuların özellikle performans çıktıklarını biz burada değerlendirip görebiliyoruz. Ve bu alanda da bilimsel yayınlarımızı işte üniversitemizin de desteğiyle yayınlıyoruz.
Hı hı.
Hem ulusal hem de uluslararası anlamda.
Evet hocam.
Evet.
Gömleği çıkarmaya hazır mısınız? Şimdi <laughs> challenge için geldik hocam.
Hazırım. Hiç sıkıntı yok. Ben hazırım her türlü.
Tamam. Spor salonumuzdan da kısaca bahsedeyim. 1000 kişilik kapasitesi var spor salonumuzun.
Tabii. Hı hı.
Çok amaçlı kullanıyoruz burayı. Basketbol, voleybol, handbol, futbol gibi derslerimiz de burada oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda öğrencilerimiz de istifade edebiliyorlar salondan.
Çok güzel. Siz kullanıyor musunuz?
Biz kullanıyor muyuz birazdan?
<laughs> Birazdan anlayacağız bakalım.
<laughs>
O zaman başlayalım bakalım. Peki. 2'de 0. 3'te 0'la bu işi bitireceğiz gibi duruyor. Futboldaki kadar başarı maalesef. Yani. Tamam.
Evet.
Güzel. 3'te 1'le tebrikler.
Tebrik ederim hocam.
Serkan Bey, az önce tamam baskette iyisiniz, bunu anladık.
Evet hocam. Siz de iyisiniz.
Tamam, eyvallah.
Siz de fena değilsiniz hocam.
Ya estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Nedir hocam, neler var burada?
Hocam olimpik yüzme havuzumuz 25'e 50 ölçülerinde 10 kulvar var ve 500 kişilik bir tribün kapasitesi var.
Hı hı. Evet.
Buraya öncelikle Spor Bilimleri Fakültesi öğrencilerimiz kullanıyor. Hem yüzme derslerinde hem de su altı dersleri oluyor.
Hı hı.
Bunlar da kullanabiliyorlar. Yine gördüğünüz gibi kano faaliyetleri var.
Evet, kanoları gördüm.
Evet, bunları yapıyorlar. Şimdi Spor Bilimleri Fakültesi Haliç Üniversitesi'nin en köklü fakültelerinden bir tanesi. Geçmişi olan, ödüllü sporcuların olduğu her zaman bir bölüm.
Hı hı. Çok güzel.
Yine özellikle yüzme olmak üzere, başta yüzme olmak üzere farklı spor alanlarına, tekvando, atletizm gibi alanlarında ulusal ve uluslararası ödül kazanan çok fazla öğrencimiz ve hocamız var.
Çok güzel.
Onlar da bu tesislerden faydalanıyorlar ve gelişimlerini sağlıyorlar.
Bu kampüsün içinde bu da var yani. Hakikaten süper.
Aynen öyle. Kampüs all in one derken bu da havuzumuz da aynen öyle.
İspatlıyorsunuz hocam her saniyede.
Aynen öyle. Havuzda imkanlarımızdan bir tanesi.
<laughs> Süper. Serkan Bey, burslar, milli sporcular, peki onlarla alakalı bilgi verebilir misiniz bize?
Genel burslarımızla alakalı daha sonra konuşacağız hocam zaten. Dediğiniz gibi milli sporcularımıza özel burslarımız var.
Hı hı.
Üniversiteye başlamadan önce, üniversitedeyken eğer milli bir sporcuysanız çeşitli burslardan faydalanabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Bununla beraber başarılı sporcu bursumuz da var. Bu da şöyle, takım ya da bireysel herhangi bir sporda ulusal ve uluslararası başarı kazandığınızda yine indirimlerden faydalanabiliyorsunuz bir sonraki yıl.
Hı hı.
Bölümümüzün sözlü çeviri derslerini ve uygulamalarını bu laboratuvarda yaptırıyoruz.
Hı hı.
Sözlü çevirinin farklı türleri var. Bizim de temelde 4 farklı sözlü çeviri dersimiz var. Bazıları zorunlu, bazıları seçmeli.
Hı hı.
En meşhuru öğrencilerin de genelde bileceği konferans tercümanlığı ve simultane çeviri.
Evet. Hı hı.
Bunlar da onların kabinleri ve bunlar onların ekipmanları.
Hı hı.
Öğrencilerimiz burada gerek kürsüden konuşulan, gerek de videodan izleyerek kabinlere kendilerine gelen sesleri not alarak ve bilgisayar yardımıyla mikrofonları da kullanarak buradaki dinleyicilere çeviriyorlar.
Hı hı.
Bunu yaparken de hem İngilizceden Türkçe'ye hem Türkçeden İngilizceye oluyor. Bir de bölümümüzde ikinci yabancı dil mecburi.
Hı hı.
Dolayısıyla kendileri kayıt oldukları ikinci yabancı dilin çeviri uygulamalarını da burada yapıyorlar aynı zamanda.
Hı.
O şekilde bölümümüzün ağırlıkla sözlü çeviri derslerini, onun dışında da bazı uygulama çevirisi derslerini, özel alan çevirisi derslerini bu laboratuvarda sürdürmekteyiz.
Çok güzel hocam. Vallahi süpersiniz. Hocam tekrardan merhabalar.
Evet.
Hocam siz kimsiniz ve burada neler yapıyorsunuz merak ediyoruz.
Ben moleküler biyoloji ve genetiğin araştırma görevlisiyim. Hatice Kurnaz.
Hı hı.
5-6 yıldır buradayım.
Çok güzel.
Şu an ben de doktora çalışmalarımı gerçekleştiriyorum.
Hı.
Moleküler biyolojiden istiyorsanız kısaca bahsedeyim.
Çok iyi olur hocam.
Bizler daha çok lisans eğitiminden yüksek lisans eğitimine kadar uzun bir süreç laboratuvarlarda çalışan bir bölümüz.
Hı hı. Evet.
Burada da o yüzden birkaç laboratuvardan oluşan bir yerimiz var.
Hı.
Bu gördüğünüz alanda kanser laboratuvarı, kanser çalışmalarını gerçekleştirdiğimiz bir laboratuvar.
Oo. Hı
Hücre kültürü çalışmalarını gerçekleştiriyoruz burada. İnsan hücre kültürü üzerinden çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
hı. Çok heyecanlı ve keşif dolu bir alan sanki, değil mi hocam?
Evet, yenilikçi ve farklı bir alan.
Çok çok güzel. Yani hem ciddi bir mevzu var, kanser gibi bir mevzu, hem de bu kadar güzel yenilikçi bir alan. Başarının devamını dileriz hocam. Vallahi çok çok güzel. Erkan Bey, şimdi bir amfideyiz ve merak ettiğim bir soru var. Tamam, gençler tercih etsinler Haliç Üniversitesi'ni ama burslar var mı?
Evet. Tabii ki hocam. Başta bahsettiğimiz gibi Haliç Üniversitesi öncü vakıf üniversitelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla Vakıf Üniversitesi misyonuyla tüm öğrencilerimiz için burs var mutlaka.
Hı hı.
Öğrencilerin en çok tercih ettiği, en çok merak ettiği burs biliyorsunuz tercih bursları.
Evet.
Bizde de Haliç Üniversitesi'nde ilk tercih yazan öğrencilerimize %30 tercih bursu var.
%30. Hı hı.
Evet, bu ilk 5 tercih içinde değişebiliyor. Farklı burs çeşitleri olabiliyor ama birinci tercih Haliç Üniversitesi'ni yazdığınız zaman %30 burs imkanı alıyor aday öğrenci.
Çok güzel. Diğer oranlar arada tercih döneminde netleşecek. Gençler buraya gelip ziyaret edebilirler.
Evet, onlar da ama en yüksek bursumuz %30 tercih bursu. Bu Haliç Üniversitesi birinci sıraya yazan tüm öğrenciler bu burstan faydalanabiliyor. Bunun yanı sıra derece burslarımız var.
Hı hı.
Ayda 30.000 TL'ye varan derece burslarımız oluyor yine başarılı öğrencilerimize. Bunun dışında yine dönem içerisindeki başarılarını da öğrencilerimizin ödüllendiriyoruz.
Hı hı.
Dönem içerisindeki başarılarına göre bir sonraki sene yine çeşitli indirimlerden faydalanabiliyorlar. Bununla beraber farklı alanlar üzerinde, örnekse spor alanlarına gezerken bahsettiğimiz milli sporcu bursu gibi çeşitli burslarımız var.
Evet.
Bunu zaten web sayfamızı ziyaret eden öğrenciler detaylı görebilirler.
Peki.
Ben biliyorsunuz Haliç Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Hayat Erdil. Tıp Fakültesi biliyorsunuz preklinik ve klinik olmak üzere iki aşamadan oluşuyor.
Hı hı.
Preklinik dersler işte anatomi, biyokimya, histoloji ve benzeri dersler oluşurken artık bu teorik bazı çok iyi almış öğrencilerimiz stajlara başlıyorlar ileriki dönemlerde.
Hı hı.
Hastanelere gidiyorlar, artık sorunla baş başa kalıyorlar, çözümcü oluyorlar.
Hı hı.
Çok iyi hocalarımız, çok kaliteli gerçekten kendi alanlarında, disiplinlerinde tanınmış hocalarımız derslerini veriyorlar ve bundan öğrenci de zaten bunun farkında, bir güzel yararlanıyorlar.
Hı hı.
İdealist gençlerimizi her zaman için inşallah yeni dönem başlıyor, bekliyoruz.
Aydın Hocam tekrardan merhabalar. Sizi ve burada neler yaptığınızı biraz dinleyebilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Burası aslında öğrencilerin bu bölüme girdikten sonra laboratuvarla ilk tanıştığı temel testleri, makine mühendisliğinin en temel basit testlerini yürüttüğü ve mühendislik, makine mühendisliği alanında genel bilgi sahibi olduğu yerdir diyebiliriz.
Hı
Burada ağırlıklı olarak öğrenci deneylerini yürütüyoruz.
hı.
Lisans birinci sınıftan itibaren burada işte orada gördüğümüz çekme deney düzeneği ile olsun, burada akışkan deney düzenekleri olsun.
Hı hı.
Öğrencilere aslında mekanik, ısıl, akışkan dersleri konularında bilgiler veriyoruz.
Hı hı.
Onunla birlikte öğrencilerle yürüttüğümüz projeler var. Geçtiğimiz yıllarda burada bir grup öğrencimizle birlikte Teknofest'in düşey inişli roket yarışmasına katılmıştı öğrencilerimiz ve orada şu bölgede bir prototip çalışması yapmıştık ve onun basit testlerini burada yürütmüştük.
Hı hı. Şu an AI Tekmer'deyiz ve yanımda Timuçin Hocam var. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz ve sonra AI Tekmer'de neler yaptığınızı dinleyebilir miyiz?
Benim adım Timuçin Bayram, Teknoloji Transfer Ofisi Müdür Yardımcısıyım.
Hı hı.
Günümüzün yapay zeka çağında biz de bu çağa ayak uydurduk ve Haliç Üniversitesi olarak bir teknoloji merkezi kuruyoruz AI tabanlı.
Hı hı.
Burada amacımız sanayi devriminde nasıl kolun bacağın yerini makineler aldıysa şimdi insan zekasının yerini makine zekası alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu konuda girişimciliğe istekli ve fikirleri olan öğrencilerimizi desteklemek için bir teknoloji merkezi kurduk. Bu teknoloji merkezinde girişimci ruha sahip öğrencilerimize koçluk, mentörlük, finansal destek, şirket kurma, girişimcilik, uluslararası pazarlara açılma gibi konularda destek olacağız.
Çok güzel. Hı. Çok güzel hocam.
Bu ekosistemden 20 tane yapay zeka şirketi çıkarmayı 5 senede hedefliyoruz.
Hı hı.
Bunlardan birini de unicorn yapmak istiyoruz.
Çok güzel. 5 yılda 20 şirket, bir tanesi de unicorn.
Evet. İnşallah.
İnşallah hocam bu güzel haberleri bekleriz. Hocam gayet gizemli bir odaya geldik galiba. Çok da güzel anlattınız, meraklandınız. Nedir hocam bu odası?
Bu oda Patent Yaratıcılık Merkezi aslında okulumuzun en önemli odalarından birisi.
Hı hı.
Niye en önemli odalarından birisi? Okulumuzda 15.000 öğrenci var. Bu 15.000 proje demek.
Evet.
Biz bunların içerisinden 50'ye 50'ye, 50'ye 50'ye 300 tane projeyi seçmiş durumdayız. Ve bu projelerin patentlenmesi için çalışıyoruz patent ofisleriyle.
Hı hı. Çok güzel. Peki ilerleyen zamanlarda yeni gençler de hocam buraya dahil olabilirler mi sizce?
Kesinlikle. Bütün aday öğrencileri bekliyoruz ve fikirlerini ticarileştirmek için burada sabırsızlanıyoruz.
Hı. Çok güzel hocam.
Evet, en sevdiğim yerlerden birindeyim. Şu an kütüphanedeyim. Serkan Bey, kütüphanede neler var bir anlatır mısınız bize?
Evet hocam, kütüphane sizin gibi öğrencilerimizin de en sevdiği alanlardan biri. Özellikle sınav dönemlerinde.
Hı hı. Evet.
Kütüphanemiz 4 katlı.
Hı hı.
Şu an 3 katı kullanımda kütüphanemizin. 1000 araştırmacı kapasiteli kütüphanemiz.
Hı.
2 milyondan fazla elektronik kaynağımız var.
Çok güzel.
100 bine, yaklaşık 100 bin kadar da basılı kaynağımız var kütüphanemizde.
Basılı. Hı hı.
En büyük avantajı öğrencilerimiz özelinde 7/24 çalışma alanı sağlıyoruz öğrencilere.
7/24.
Bunun dışında sınav dönemlerinde bu alanı daha fazla yapıyoruz.
Hı.
24 saat fazla alanlarımız oluyor. Orada çalışabiliyorlar. Bireysel çalışma alanlarımız var öğrencilerimiz için. Burada hem çizimlerini gerçekleştirebiliyorlar, hem bilgisayarla çalışmalarını gerçekleştirebiliyorlar.
Hı.
Bu alanlarda öğrencilerimizin hizmetinde.
Evet, şimdi büyük konferans salonundayız ve ben gayet tanıyorum bu salonu. İki defa geldim, konferans ben de yaptım hocam. Biraz anlatır mısınız? Burası nasıl bir yer böyle?
Evet hocam, öncelikle her zaman bekleriz. Sizi konferans salonumuza da üniversitemizde de onu söyleyelim. Burası bizim büyük konferans salonumuz.
Hı hı.
1200 kişi kapasiteli büyük bir salon burası. Burada üniversitemizin etkinlikleri gerçekleşiyor.
Mesela kaç etkinlik yapılıyordur yılda?
Hocam şöyle, en fazla etkinlik yapan bizim birimimiz kampüste yaşam direktörlüğümüz.
Hı hı.
Eskiden SKS olarak bilinen öğrenci kulüplerinin olduğu bölümümüz orası.
Hı hı.
70'ten fazla öğrenci kulübümüz var bizim ve bu öğrenci kulüpleri 500'den fazla etkinlik yapıyor bir yılda.
Çok güzel. Hı hı.
Büyük programlar için burayı kullanıyoruz. Bir de küçük konferans salonumuz var. Orayı da kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu etkinliklerde bilimsel etkinlikler olabiliyor, sporla alakalı, sanatla alakalı olabiliyor veya öğrencilerimizin bölümlerine ilişkin sektörün yıldız isimleri gelip burada konferanslar verebiliyor.
Çok güzel.
Aynı zamanda mezuniyet törenlerimizi de biz burada gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Üniversitemizin mezuniyeti de burada. All in one derken öğrencilerimizi en son uğurladığımız ana kadar kampüsümüzden göndermiyoruz.
Harika.
Mezuniyetle beraber öğrencilerimizi uğurluyoruz.
Çok güzel. Zaten bu kadar fazla kulübün ve fazla etkinliğin olması bireysel gelişim için de mükemmel bir şey değil mi Serkan Bey?
Kesinlikle öyle hocam. Bu konuya önem veriyoruz. Açılan kulüpler hem öğrencilerin sosyal gelişimi hem ileride iş hayatlarında onlara sağlayacak network açısından çok kıymetli.
Hı hı. Değil mi? Kesinlikle.
Aldıkları mesleki eğitimle beraber bu konuda da onları destekliyoruz.
Evet, belki ben de bir seminere yine gelirim. Bunun için.
Lütfen, her zaman bekleriz.
<laughs> Teşekkürler. Şimdi gençlerin üniversite boyunca networklerini geliştirmeleri çok çok kıymetli. Burası tamam. Bir de hani kariyerleri adına özellikle onları bekleyen neler var?
Şöyle, bizim kariyer ve mezun ilişkileri koordinatörlüğümüz var hocam.
Hı hı.
Burada bütün mezunlarımızın dataları toplanıyor. Bizim 35 bin mezunumuz var.
Hı.
Başta bahsettiğim gibi çok yüksek bir sayı bu.
Güzel. Evet.
Bu öğrencilerimizin sektördeki yerlerini, şu an çalıştıkları yerleri biz tespit ediyoruz. Ve o mezunlarımızı öğrencilerimizle buluşturuyoruz.
Oo.
Çünkü siz de biliyorsunuz ki öğrenciler, özellikle aday öğrenci ve yeni üniversiteye yeni başlayan öğrenciler hem öğrencilerden, mevcut öğrencilerden hem de mezunlardan Üniversite ve mesleklerini dinlemekten keyif alıyorlar.
Hı hı.
Çünkü benzer yoldan geçtikleri için onlara ilham kaynağı olabiliyor.
Değil mi?
Biz de bu konuyu oldukça önemsiyoruz. Sene içerisinde burada etkinlikler yapıyoruz onlarla. Saha ziyaretleri oluyor. Biz bazen mezunlarımıza gidiyoruz. Bu şekilde mezun olduktan sonra öğrencilerimizi bırakmıyoruz aslında.
Hmm. Bu çok kıymetli bir şey aslında. Bir nevi mentörlük yapıyorlar. Yani en azından konferanslarla yolu gösteriyorlar.
Kesinlikle öyle.
Geri kalan bütün çaba artık onlarda oluyor.
Aynen öyle hocam.
İnşallah. Peki Serkan Bey, Erasmus imkanları, yurt dışından gelen öğrenciler ya da gönderdiğimiz öğrenciler hakkında bilgi alabilir miyim biraz?
Tabii hocam. Üniversitemizde 98 farklı ülkeden 2000'in üzerinde uluslararası öğrencimiz var bizim.
Çok güzel.
Uluslararası öğrenciler hem bizim kampüsümüzün iklimine fayda sağlıyor.
Hı hı.
Öğrencimiz farklı kültürlerden arkadaşlarıyla tanışıyorlar.
Hı hı.
Bununla beraber öğrencilerin en çok tercih ettiği Erasmus programı var biliyorsunuz.
Evet, onlar çok önemli yine.
Evet, Erasmus'ta da Avrupa'nın önemli üniversiteleriyle anlaşmalarımız var, ikili anlaşmalarımız var. Biliyorsunuz Erasmus programı gereği hem biz öğrencilerimizi gönderiyoruz hem de öğrenciler, uluslararası öğrenciler kampüsümüze geliyor.
Hı hı. Evet.
50'den fazla ülkeyle 200'ün üzerinde yine üniversitede anlaşmamız var. Burada dikkat ettiğimiz konu biliyorsunuz bölümler üzerinde farklı üniversitelerin iyi üniversiteler oluyor.
Evet.
Bazı üniversiteler mühendislik alanında iyi olabiliyor, bazısı mimarlık alanında iyi olabiliyor.
Hı.
Burada yaptığımız anlaşmalarda buna dikkat etmeye çalışıyoruz biz. Yani üniversitelerin iyi olduğu bölümler üzerinde, iyi olduğu fakülteler üzerinde biz de o fakülte bazlı anlaşmalar yaparak karşılıklı öğrenci değişimi sağlıyoruz.
Çok güzel. O zaman yeni gelen gençlerden buna meraklı olanlar, ilgili olanlar için de gayet güzel bir yer burası değil mi?
Kesinlikle öyle.
Evet Serkan Bey, iyi yorulduk.
Evet hocam.
Yani 15.000 adım atmışım ama çok güzel bir kampüs var.
Biraz yorduk sizi.
Güzel dolaştık. Sosyal alanda da herhalde kapanışa doğru gidiyoruz şu anda.
Evet hocam.
Kahveler de sizden oldu.
Evet, berabere kaldık ama ev sahipliği geliyor hocam. Size kahve ısmarlatacak halimiz yok.
Yani deplasmanda bir gol atmam herhalde benim için kafi geldi gibi görünüyor.
<laughs> Evet, evet. Deplasman sayısı kuralıyla siz kazandınız.
<laughs> Gençler çok sık kullanıyor mu hocam bu alanı?
<laughs> Gençlerin en çok kullandığı alanlar diyebiliriz hocam.
Hmm.
Ders aralarını buralarda değerlendiriyorlar.
Hmm.
Burada hem kafelerde ders çalışma alanları oluyor çünkü. Hem sosyalleşiyorlar.
Evet. Dizüstü bilgisayar alanlar geliyorlar mutlaka.
Aynen öyle, biliyorsunuz artık bu şekilde. Ama artık öğrenciler için çok önemli sosyal alanlar.
Hmm. Tabii tabii.
Bizim de çok fazla kafemiz var özellikle. Bu şekilde öğrencilerin kahve içebileceği, zaman değerlendirebileceği.
Hı hı.
Burada hem sosyalleşiyorlar hem de bizim gibi yürüyüp yorulduktan sonra <laughs> dinlenme şansı elde ediyorlar.
<laughs> Çok güzel. Evet, geldik videomuzun sonuna. Ben geldim, güzel bir şekilde Haliç Üniversitesi'ni gezdim. Birçok hocamla görüştüm, birçok isimle tanıştım burada. Çok güzel izlenimlerle ayrılacağım buradan ve finalde geldik, güzel bir kahveyi içtik ve şimdi bu yorgunlukla evime döneceğim. Tercih dönemi hakikaten çok kritik bir dönem ve siz de bu üniversiteyi artık izlediniz, dinlediniz, detaylara vakıf oldunuz ve şimdi artık karar sizde. Tercihte kararı vermeden önce mutlaka imkanınız varsa da bence gelin bu kampüsü bir gezin. Bu güzel kompakt yapıyı şöyle bir detaylı şekilde analiz edin derim. Çünkü bu karar öyle bir karar ki bundan sonraki yıllarınızı ve bundan sonraki mesleğinizi ciddi oranda etkileyecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.